Tam adı İmadeddin Nureddin Mahmud Zengi'dir. Genellikle Nureddin Zengi olarak bilinir. 1118 yılında doğdu. Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlı Musul Atabeyi İmadeddin Zengi'dir. Babası 1146'da öldüğünde yerine geçti. 1146 ve 1174 yılları arasında Halep ve Şam Atabeyi olarak hüküm sürdü. Haçlılara karşı sert mücadeleler yürüttü. 1149'da Haçlı Kontu Raymond'u öldürdü. 1154'te Şam'ı fethetti ve bölgede Müslüman birliği sağladı. Kudüs'ü fethetmeye yönelik büyük planları vardı ancak 1174'te ölmesi nedeniyle bu planları tamamlayamadı. Selahaddin Eyyubi'nin yükselişinde kritik rol oynadı. Onu Mısır'a göndererek Fatımi Halifeliğini sona erdirme sürecini başlattı. Halkına karşı son derece adil bir yönetici olarak bilinir. Sarayında lüksü yasakladı ve kendisi de sade bir hayat yaşadı. Camiler, medreseler ve hastaneler yaptırarak İslam dünyasında eğitim ve dini bilinci güçlendirdi. 15 Mayıs 1174'te öldü ve Şam'daki Emevi Camii'ne defnedildi. Ölümünden sonra yerine Selahaddin Eyyubi geçti. Nureddin Zengi Haçlılara karşı mücadelesi, adil yönetimi ve İslam dünyasında birliği sağlamaya yönelik çalışmalarıyla tarihte önemli bir yer edinmiştir.